Çünkü şimdi bir imtihanı kaçsa belki bir yıl kadar bir kaybı olacak. Onları da mağdur etmemek babında biraz erken başlatacağız uygun görürseniz.
Zaten
Mikrofon sende başkan.
Öncelikle buraya kadar gelip bizleri onurlandırdığınız, destek verdiğiniz için bütün arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kongremizin birinci gündem maddesi olan divan başkanlığı seçimi için Hüseyin Aktürk Beyefendi, Mahmut Akbulut ve Mustafa Çetin Beyefendi'ye Nihat Kurca ve Hüseyin Özcan olarak önerge veriyoruz divan başkanlığı için. Kabul eden arkadaşlarımız Kabul edilmiştir.
Kabul etmemiştir.
Şu dakikadan sonra artık emir komuta divanımızda. Buyurun Sayın Divan, sizi şöyle alalım.
Genel kuruluna hepiniz hoş geldiniz. Bir olalım, bir olalım, diri olalım hesabıyla bu genel kurulumuzu yapıyoruz. Arkadaşlar büyük özveriyle çalışıyorlar gerçekten. Biz de buna şahidiz. Ara ara bizleri de çağırıyorlar. Cafer Bey'in dediği gibi bizi de artık divan başkanlığında emekli edecekler anlaşılan. <laughs> Bu şekilde sağ olsunlar, sayıyorlar. Biz de geliyoruz. Onlara elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz, olmaya çalışıyoruz. Aklımızın yettiği ölçüde yardımcı olar derken aklen fikren ne gerekiyorsa onlara elimizden geldiğince yapıyoruz. Divan başkanının seçimi yapıldı. Açılış yoklamamız yapıldı.
İstiklal Marşı okundu.
Ve bir ayın birinde yapılan toplantıda gene çoğunluk sağlanamadığı için 8'ine ertelendi. 8'inde de çoğunluk sağlanmadan genel kurul yapabiliyoruz yönetmelik gereği. Şu an toplantımıza başladık. Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Teşekkür ediyorum. Şimdi ben Yönetim Kurulu Başkanı Nihat'a kısa bir söz verin, bir açıklama yapsın.
Tamam.
Arkadaşlara bir
Teşekkür ederim Sayın Divan.
selamlama konuşması yap.
Sayın Başkanım. Öncelikle tekrar arkadaşlar buraya kadar geldiniz, bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Aramızda sağlık nedeniyle Ankara'ya gelmişken görüştüğüm değerli başkanım, eski Şefaatler AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Çetin Bey de buradalar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Tüm Başkanı Sayın Saadettin Şentürk Başkanım burada. Tam ismi, açılımı nasıldı başkanım? Tümset. Tümset Başkanımız da burada. Sağ olsun, ayaklarına sağlık. Bugüne kadar sivil toplum örgütü olarak bütün hemşerilerimizin yanında bulunmaya çalıştık. Bu arada tabii demin takdim ettiğim için ona tekrar şey yapmayayım. Federasyon Teşkilat Başkanımız, değerli arkadaşımız da geldiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Dernek olarak bütün hemşerilerimize ayırtmadan düşünce, fikir ve siyasi görüşlerini herkesin yanında yer almak için ben ve bütün arkadaşlarım büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Ayrıyeten dernek olarak Ramazan ayında falan genelde Ekonomi durumu iyi olan değerli hemşehrimizin ve bazı hayırsever arkadaşlarımızın hediye çekleri ve gıda yardımlarını ihtiyaç sahibi hemşerilerimize dağıtmaya çalışıyoruz. Mümkün mertebe hemşerilerimizden cenazesi ve düğünü olanlara katılım sağlamak için büyük bir özveride bulunuyoruz. Tabii hepsine %100 katılamıyoruz ama katılmak için büyük bir emek harcıyoruz. Tabii bu olaylar yapılırken herkes büyük bir özveri veriyor, maddi manevi falan. Maddi ve manevi derneğimizden emeğini esirgemeyen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Divana teslim ediyorum. Buyur başkanım.
Yozgatlar Federasyonu'na aramıza katılan Mehmet Başkan'a da bir söz hakkı verelim. O da dilek ve düşüncelerini versinler.
Estağfurullah.
Divan olduğu için ben artık <laughs>
Buyurun.
Estağfurullah.
Hadi bakalım Mehmet Başkanım.
Merhabalar, ismim Mehmet Bulut. Yozgat Dernekler Federasyonu'nda 7. yılım teşkilata bakıyorum. Nihat abim gibi veya Şefaatler Derneği gibi diyeyim, 120 tane derneğimiz var. Mümkün olduğunca bu derneklerimizin yanında olmaya gücüm yettiğince çalışıyorum. Özellikle genel kurulları ve bu evrak işi üzerinde herhangi bir derneğimizin ceza işleme girmemesi için. Sayın Divan'ın söylediği gibi bir olalım, dil olalım. Yani Yozgat'ı Ankara'da yaşatalım.
Yaşatalım.
Tabii.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım.
Teşekkür ederiz.
TÜMSEP Başkanı Saadettin Bey'e de bir söz hakkı verelim. Kısa bir selamlama konuşması da o yapsın. <clears throat>
Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Nihat Başkanıma teşekkür ediyorum. Gerçekten çalışmaları, faaliyetleri, ekibi güzel, faaliyetleri güzel.
Ses biraz.
Takdir ediyorum. Her zaman da destek olaraktan, bir hemşeri olaraktan da yanlarındayız. Saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar bir de Şefaat'in hakikaten çilesini çeken Mustafa Başkan, İlçe Başkanlığı döneminde şahit olduk. Çocukla çocuk, büyükle büyük oldu. Kim olursa olsun yanına geldi, meclise geldi, işini yapmaya çalıştı elinden geldi. Bir de ona söz verelim de bizim şefaatlerle ilgili.
Şefaatli de sonuna kadar yaşamalı.
Ne mutlu bana.
Ha, ben gel olanı anlatacaksın. Ben duydum, gördüm.
Mustafa Başkan'a da bir söz hakkı verelim.
Evet Mustafa Başkanım.
O da. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederiz. Böyle bir ortama davet edildiğim için önce Nihat Başkanıma saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Akabinde gelip sizler gibi böyle değerli insanların yanında olup, içerisinde olup bu havayı teneffüs etmek bile ne bizim için bir ayrıcalık. Neden?
Yani şu pazar günü çok güzel bir zamanınızı belki ailenizle, akrabalarınızla geçirmek varken bu birlikteliği burada toparlayıp, sağlayıp böyle bir ortamda bir birlik mesajı verip ve bu birlikle beraber de güzel çalışmalar yapmış olmanızdan ben ayrıca gurur duyuyorum. Onu özellikle belirteyim. Çünkü zaman zaman Nihat Başkanımla olsun, WhatsApp grubunda olsun sürekli izliyorum. Güzel çalışmalarınız var. Birlikteliğiniz güzel. Birbirinize olan saygı, sevginiz çok güzel. Önce saygıyı hiç esirgemeden ve sevgi ve muhabbetle her şeyin başarılabileceğine inanan bir insanım. Bu birlikteliğinizi Allah daim etsin. Bundan sonraki süreçte de inşallah elimizden bireysel olarak ne geliyorsa elimizden geleni saygı, sevgi, muhabbet çerçevesi içerisinde paylaşmaya hazırım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Teşekkür ederim.
Evet. Arkadaşlar dördüncü maddemiz ve 2024 yönetim ve denetim raporları var.
Evet.
Sayın Başkan buyurun.
Tabii. Evet. Denetim Kurulu Başkanımız Sayın Mustafa Uğurlu Bey de burada. 2023 yılında. O yazıp verdi ama ben okuyayım size. Olur değil mi başkanım? Yoksa aslında. 25.12.2023 ile 07.12.2024 tarihleri arasında yapılan kontrollerde tüm defterler ve kayıtlar denetimlerimiz sonucunda dernekler mevzuatında belirtilen şekilde uygun olarak düzenlenip tutulduğu denetim kurulumuzca tespit edilmiştir. 06.12.2023 tarihi itibarıyla bu şekilde tutanağımızı tuttuk efendim, denetim raporumuz.
Tamam. Oylamaya sunalım denetim kurulu raporunu. Kabul edenler kabul edilmiştir. Gelir gider bütçe sunumu. Sayın Başkan buyurun.
Muhasebemiz burada. Beni bilgilendirdi. İsterse sen konuş, istersen ben konuşayım. Şimdi arkadaşlar bizim derneğimizin resmi adresi Şehitler Parkı'nın içerisinde bulunan federasyonumuz olan Yozgat Dernekler Federasyonu olarak gösteriyoruz. Dolayısıyla resmi olarak gelir giderimiz federasyonda olduğu için kira geliri, gider ve diğer giderlerimiz sıfır olarak gösteriyoruz ama bizim muhakkak bir harcamalarımız var. Gayri resmi harcamalarımız, yani kayıt dışı olan harcamamız. Bununla ilgili şöyle bilgi vereyim.
Bizim 6 aylık kiramız 1,5 liraydı aylık. 9.000 lira ediyor. 6 aydan sonra zam geldi, 2400 oldu. O da 14.400 lira oldu. Elektrik yaklaşık 250 lira ortalama 3000 lira kadar elektrik. Su giderimiz 400 lira. Çay, şeker ve temsili ağırlamak olarak da 5000 liralık bir giderimiz oldu. Bu da toplamda 31.800 TL ediyor. Bağış olarak da bir tek kendilerine buradan da teşekkür etmek istiyorum. Sefa Başkanımın bir 500 liralık bir bağış makbuzu var. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Gerçi her ay ödüyor da bu Sefa Türker Bey.
Sefa iki tane orada benim başkan.
<laughs> Bu ara Yakup Hocam hoş geldiniz siz de.
Adamın hakkını alan bana geçmesin.
He, ben ona bakarak konuştum ondan. Dolayısıyla şu an için resmi olarak kasamızda 51 lira 75 kuruş kadar nakit paramız var.
Para.
Gelir gider bütçemiz bu şekilde efendim.
Bütçeyi dengeleştirmişsiniz.
Evet.
İyi. Gelir gider bütçesini oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. O da kabul edildi Mahmut Bey.
Mahkemeler.
Yeni yönetim kurulu asil ve yedek üye listesi.
Sayın Başkanım, Asil Yönetim Kurulu üyesi olarak bunları takdim edeyim.
Nihat Kırcı ve Cafer Kırımlı dedim. Şuraya.
Teklif edenler.
Ha, öyle tamam, onları şey yaparız.
Önergeyi verelim.
Tamam.
Tamam.
Yeni yönetim kurulu listesi arkadaşlar okuyorum. Nihat Kırcova, Sefa Kılıçaslan, Mustafa Uğurlu, Kemal Kırımlı, Hasan Hüseyin Özcan, İsmail Uğurbaş, Cafer Kırımlı, Yakup Öztürk, Oktay Karadavut, Alper Ercan, İrfan Yılmaz, Orhan Oğuzhan, Mustafa Cem Şahin.
Nöbetçi. İsmail Nöbetçi.
Geldi buraya da gelebilirsem gelirim.
Evet.
Özür dilerim, kaç kişi okudunuz?
13.
13 kişi yönetim kurulu.
5 asil, 5 yedek, denetim 3 asil.
Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler kabul edilmiştir.
Denetim ayrı mı?
Denetim.
Onu yükseltti denetim kurulu. Onlara da 3 isim Cafer Bey ve Nihat Bey.
Evet. Denetim kuruluna
Şurada yeni yönetim kurulu asıl yedek denetim kurulu sonuçta.
üye seçimi. Denetim kuruluna Mahmut Akbulut Asil, Abdullah Gülderen, Ömer Yıldız. Yedek üyeliklere Cevdet Lemlioğlu, Ömer Efe, İsmail Uğurbaş. Oylarınıza sunun. Kabul edenler kabul edilmiştir.
O da tamam.
O da tamam.
Ne kaldı?
Evet.
6.
Federasyon üstü.
Federasyon üye üst kurul delege seçimi.
Bunu her sene her kongrede tazelemek gerekiyor mu başkanım?
Her kongrede tazeliyor.
Var zaten verdik de bir tekrar.
Federasyon üst kurul delegeliğine Nihat Kırcova, asil üyeliklere Nihat Kırcova, Sefa Kılıçaslan, Mustafa Uğurlu, Kemal Kırımlı, Hasan Hüseyin Özcan. Yedek üyeliklere Mehmet Ali Yılmaz, Bünyamin Dursun, İrfan Yılmaz, Orhan Oğuzhan, Ali Yeni Dünya. Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler kabul eder. Temenniler arkadaşlar. Dilek ve temenniler bölümünde konuşmak isteyen arkadaşlar söz alabilirler.
Mahmut abi, katılım sayısını imzası derneğe resmi üye olan sayısı gerekiyor mu?
Yok. Gerekmez çünkü şey ya,
Gerekiyorsa sayılır.
Gerekiyor.
ikinci şey ya bu.
1, 2, 3.
İsterim. Yeni yönetimimizin inşallah daha başarılı işler yaparız. Hemşehrilerimize faydamız olur. Maddi, manevi ihtiyaç olana yardım ederiz. Sosyal yardımlaşma, birleşme demek. Biz burada hani siyaset değil ama normalde hemşericiyiz. Şefaatliliyiz. Ben Caferliyim ama tamamı hemşerim benim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Yeni bir yönetim oluştu. Yeni bir heyecan demektir bu da aynı zamanda. İnşallah bu heyecanı hep birlikte yaşarız. Yalnız benim burada bir temennim olacak. Özellikle ki yönetimde giren arkadaşlar bu derneği boş bırakmayalım. Burası kapalı kalmasın. Yani burası ne kadar açık olursa yani o kadar iyi olacak. İşi olan illaki gelmeyecek. Yani herkes her zaman burayı bekleyecek diye bir şey yok ama mümkün olduğunca, fırsat bulundukça müsait arkadaşlarımız derneğimizi gelip açarlarsa buranın açık olması demek şefaatlinin açık olması demektir. Ben bunu söylemek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bir şeyler yapmaya çalıştık. Fazla bir şey de yapamadık. Yine yeni seçilen arkadaşlara başarılar diliyorum. Diğer arkadaşlara da bizlere destek vermesini bekliyorum. Hepinize saygı ve selamlar.
Sizin burada hoca var ya.
Diyoruz. Ya biraz da saha bize ters geldi. Yani Mamak'ın en son sınırında gidip gelmek için köylere bir zulüm. Onun için biraz merkezde olsa, geçen yıllarda Ostim'deydi. Ostim biraz merkezi yerdeydi. Ben arabamla iki sefer gittim, zor buldum orayı. Bulmak çok zor. Tabii.
Çok şahit oluyoruz. Çünkü bürokraside ben de bulundum. Milli Eğitim Bakanlığı Daire Başkanlığı yaptım. Bakanlık Müşavirliği yaptım. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yaptım. Milli Eğitim bütün kademelerinde bulunduk aşağı yukarı. Hiç unutmayacağım bir hatırayı bir kısaca anlatayım. Yine başkan yardımcısıyım. Bir öğretmen arkadaş geldi. Annesi yönlendirmiş. Demiş ki oğlum öğretmen olarak atanmış. Mama Sincan'dan gidiş geliş yapıyor. Zor gidiş geliş yapıyor. Ya bir git demiş Hüseyin Hoca'nın yanına. Ya anne boş ver demiş ya. O iş mi yapar? Geldi. Hocam dedi böyle böyle ben şeyden kendi de tanımıyorum. Annesini babasını iyi tanıyorum da. O zaman da tanımıyordum. Mama gidiş geliş yapıyorum. Çok zor durumdayım dedi. Ben il içi tayin yaptırabilir misin? Seni dedim ne öğretmenisin? İngilizce öğretmen. Seni bakanlığa alalım dedim.
Demiş bu atıyor demiş ya. Sen bir CV'ni ver dedim. CV'sini gel dedim başla. Bizim oraya görevlendirmenizi yaptık. Bizim orası da Dünya Bankası Avrupa Birliği projeleri. Hakikaten İngilizce öğretmene de ihtiyacımız var. Çok önemli bir kurumdu. Yozgat'ın ne kadar okulu varsa İl Milli Eğitim Müdürü'nü aradım. Dedim ki o zaman bilgisayar teknoloji sınıfları kuruluyordu. Bit diye geçiyordu. Pilot okulları bize bildir, her ilçeden bir okul. Onlara laboratuvar kuracağız dedim. Ve laboratuvarı kurduk. Konuşmasını yapmak üzere Nihat Kırca'ya söz veriyorum. Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Sevgili hemşerilerim, öncelikle tekrar buraya kadar geldiniz, bu sıcak ortamı teneffüs ettirdiniz bize. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da derneğimize desteklerinizi esirgemeyeceğinize ve her zaman yanımızda yer alacağınıza inancımız tamdır. Herkese çok teşekkür ediyorum. Konuşmak, yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa takdim edebilirim. İçinden geleni söyleyebilir. Burası aile meclisi diyelim, dernek demeyelim de.
Konuşturur sen mikrofonu, sen bitir başkanım. Sorun değil. Hepsine mikrofonu uzatacak zaten.
Tamam. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Şefaatli derneklerinin bugün Sincan'da olağanüstü kongresi oldu. Kongreye de eski ilçe başkanım katıldı. Başkanım hayırlı uğurlu olsun öncelikle ilçemizin kongresi.
Teşekkür ederim. Baştan sana buraya gelip de derneğe destek verdiğin için şahsım ve bütün dernek adına sana teşekkür ederim.
Sağ olsun başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun derim. İşte şefaatli olarak geliyor. İlla ki şefaatinin varlığını duyuruyoruz. Duyurmaya da devam ediyoruz. Ha, yönetimde yer almadık ama yine de destek vermeye hazırız.
Başkent daha şefaatler gelsin bir uğrasın değil mi?
Tabii uğrarım. Yani ben Yozgat duyduğum zaman her yerde bulunmayı isteyen bir kişiyim.
Evet başkanım.
Evet. Yani böyle yeter ki Yozgat kelimesi geçsin. Bitiyorum zaman zaman da senden her yerde karşılaşıyor.
Evet, evet Allah razı olsun.
Onun için şefaatli ayrı bir yer tabii ki.
Evet.
Bütün şefaatli insanı da işte görüyorsun, saygıyla karşılanıyor.
Evet.
Eski bir ilçe başkanı olduğumuz için kimseyi kırmadan dökmeden bu görevi yaptık.
Evet.
Ve şimdi de herkesin gönlüne tas kurmuş bir insanım yani kendimden övmek gibi olmasın.
Her zaman bunu söylerim ben.
Evet, ben de buradan bütün şefaatliye herkese saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Web tapuda şey yapıyorlar, hallediyorlar.
İnternet üzerinden oldu artık her şey ya.
Yani zaten son dönemde en güzel şey bu e-devlet olayı falan yani hakikaten. Hükümetin en güzel şeylerden birisi.
İşleri kolaylaştırdı.
Çok kolaylaştı. Araç satışı ya.
Aynen.
Ya önceden noterde satışı yapıyorsun, emniyete gidiyorsun, ruhsat bekliyorsun 2-3 gün, plaka için bilmem şoför odasına para yatır, oraya git buraya git yani.
E-Devlet'ten emekli bile olabiliyorsun ya. Emekli oluyor.
Evet.